Circle. You're probably just lucky. Want to prove me wrong? Three hits on the far target.
Sus. Espriler kısmı. Adamın biri donmuş, karısı da atlet. Ah! Görüyor musun? doksan dokuz yılında bile varmış o. Adamın biri şişmiş, karısı da tığ. <laughs> Adamın biri koymuş, karısı da körfez. <laughs> Nasıl espriler? Güzel değil mi? <laughs> Abi Selena dizisi gibi değil mi amına koyayım ya? Çok kötü oğlum. İle bir tanışmak isterim. Ağzından beş dakikada böyle kasap, bak kasap dili diye bir şey vardır bize. Hep dil dil diyorum, yanlış anlamayın ama gerçekten ağzından alırım o dili.
Hı hı.
Yani varsa bir yamuğu, varsa bir güvensizliği, kafasında farklı bir size film der, normal film der, gider porno filmde oynatmak ister, siz zor durumda kalırsınız.
Aman Allah'ım.
E aman Allah'ım aman Allah'ım ama insanlar bu yola böyle giriyor hanımefendi.
Ay, şaka yapıyorsunuz.
Yani parası da iyi diyorlar.
Ay, hiç aklıma bile gelmemişti.
Tabii canım, taksici de taksi filmi der götürür, takside size film çektirir.
Birisi video atıyor. O videoyu izliyorsun. Sonra oturarak izliyorsun. Adamın emeğini çalıyorsun. Bir de laf atıyorsun işte. Ne kadar amatörler. Lan amatör müsün Elrean? Gel gel çık.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, bu bana diss atmamış ki, Elrean atmış abi. O Elrean bunu duymasın, kızar yalnız bak. <laughs> Lan. Böyle eller meller böyle anneme doğru yürüdü, annem çığlık ya. Burada da var kırmızı gül, üç yaşında da var. İnanmazdım esnafın aslında. Kırmızı gülün yalan olduğunu düşündüm yaşamım boyunca. Ama sen çıktın ya bir gün karşıma. İşte o an aşık oldum ben sana. Boşuna dememişler kırmızı gülün aşkı beyazın ise ayrılığı anlattığını. İşte bu yüzden diliyorum Allah'ıma beyaz gül hiç girmesin aşkımıza. beş yaşındayım amına koyayım, yirmi yaşındayım, gene kırmızı gül, gene beyaz gül var. Öğrenmişim. Herkese <laughs> paslamışım abi kırmızı gül. <laughs> Keskin bakışlarımla liseden yeni mezun olmuş, üniversiteye adımını atmış bir delikanlı görüyorsunuz. Sakalı yok ama bakışlar alev gibi. Adam iyi ya. Stamina bitti. Böyle yumruk gösterip tekme atarım. Gene yazılar pikselleşiyor yazmış bile. Ne? Hmm. Abi bin liralık donate göte şaplak atmayan şey. Ne diyorsun lan? Kendi göt kıçıma mı vuracağım? E oğlum var YouTube'da yaz çıkıyor. Boşuna bin liran harcama yani. <laughs> Hem de öyle bir koymuşum ki ağır çekimdesi var. Müzikle senkron yapılmışı var. Hepsi var. Porno değil yemin ederim demiş. Beni ilgilendiriyorsun.
Piç. Gark yazmışım ya da biri. Yuh. Bir de Yıldırım yapsaydı ne olurdu? Yıldırım bizim ayı Yıldırım. Öh iğrenç herhalde okul mokul kalmazdı. He he ayı. Bunu şimdiki dille söylesen öh amına koyayım iğrenç lan. Herhalde şimdi yapsa ortalığın anasını sikerdi ayı olayı. Kibarmışız çocuk. Şimdiki çocuklar öyle değil.